Oynama abicim arabayla.
Tabii tabii. Bunda Spotify de ödüyorlar.
Spotify ne var? Bizim arabaya bakalım gidelim. Bizim arabanın durumu. Bizim arabanın durumu işler açısı. Daha hiçbir şey yok çünkü. Ama mesela gördün değil mi? Mesela sen daha önce hiçbir açılmamış servis işini görmüş müydün kardeşim? Nerede gördün?
Ben gördüm bir kere.
Nereden gördün?
Nerede gördüm?
Ne diyor? Düşünsene buradan ön camı şey açtığını şöyle şuraya kadar falan.
Abart biraz daha abart.
Oğlum şuraya kadar gelsin tamam yeter, abartmayayım hadi. Ama bu atkı var işte. Hepinize merhaba arkadaşlar. Video kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video, yepyeni bir heyecan diyerek videomuza başlıyoruz. Bir önceki Ford'u alıyoruz videosunda 15 dakikalık bir video izlemiştiniz. Eğer izlemediyseniz de izleyin. Orada birazcık detayları verdim. İşte birazcık da yapılan işleri vesaireleri göstermeye çalışacağım. Babam da ben de rutin servis telaşında olduğumuz için ve koşturmaca olduğu için elimden gelince kayıt almaya çalışıyorum. Elimden gelince arabanın işlerini göstermeye çalışacağım sizlere. Aracımızın şu an iç atkıları tamamlanmış. İç atkıları nelerdir? Arabada döşeme yokken, tavanda vesairede döşeme yokken yapılacak döşemelerin daha rahat tutması, daha güzel olması olduğunu kafam mantığım öyle veriyor. Ya da başka bir mantığı varsa bilmiyorum. Onlar yapılırken ekstra atılan demirler vesaireler, bunları göstereceğiz. Ondan sonra arabanın camları zaten açık. O şekilde aldık. Nedir onun ismi? Daha sonrasında koltuk takılacak, işte döşemeler yapılacak, sensörler, onlar bunlar derken en sonunda arabamızı teslim almış olacağız. Mesela bu ne biliyor musunuz mu? Bu arka dörtlünün, arabaya göre değişiyordur bilmiyorum da arka dörtlünün olduğu yer. Yani koltuklar bunlara sabitleniyor. Yerleri buna göre açılıyor. Daha sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi camlarımız var. Arabaya göre değişiyor. Bunlar hangi arabanın bilmiyorum da bunlar galiba Sprinter'ın. Mesela gel. Sprinter var bak, arka camdan içeriden göster. Mesela yani servisler, personel taşımacılığı vesaireler, bütün her şey aslında böyle açılıyor arkadaşlar. Mesela bak bu arabada da ne var görüyor musun? Bak şu sağ tarafı göstersene. Bak sağ tarafta siyah boyalı bir yer var, gördün mü?
Evet.
Şura. O mesela demek ki oraya yapılacak bir koltuk için ya da bir şey için ek bir demir kaynatılmış oraya. Neden? Daha sağlam, daha iyi olsun diye. Tamam mı? Gel. Mehmet'le beraberiz tüple. Araba boşlukları değerlendirmeye çalışıyoruz. Aşağı gel birader. Bütün koltukları açılmış mı mesela? Sprinter diye biliyorum bu arabayı. Aynen. Koltukların her şeyi hazır. Üstüne şeyler yapılacak, sensörleri falan gelecek. Bizim arabaya bakalım gidelim. Bizim arabanın durumu. Bizim arabanın durumu işler açısı. Daha hiçbir şey yok çünkü.
Abi ne haber, nasılsın?
İyi.
<laughs> Aldık abi.
Ne almışsın?
Abi 2024 bir Ford. Memo. Şöyle ben gidiyorum. Ver bana birader. Şu arkadaşı.
Telefon çalıyor.
Arkadaşlar olay bu şekilde. Yani görmüş olduğunuz gibi şu yukarıda atkıları ekstra atılıyor döşemeler için ya da daha farklı bir şeyler için, ama bence döşemeler için. Onun dışında yere koltuklar için ray sistemi yapılıyor. Tüm elektrik tesisatı, klima boruları, hava geçişleri bunlar, burası böyle hazır geliyor diye biliyorum. İşte bu şekilde daha sonra koltukları takılacak, yan döşemeleri yapılacak vesaire olacak. Bu aşamalar tabii ki de hepsi hızlı olsa da ben hepsini çekemeyeceğim ya da çekebildiklerimi koyacağım ya da buradaki <laughs> çalışanlardan vesaireden rica edeceğim. İşlemler yapılırken bana video çekecekler. Ya da gelebildiğim yerde de ben geleceğim, çekeceğim. Ona göre bir şey ayarlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi yani. Mesela bak Memo. Bak bu sarılar ne biliyor musun?
Ne birader?
Klips. Ne klipsi? Yan bakalitlerin klipsi.
Evet.
Gördün mü? Yani böyle. Neden anlattım bak fikrim yok.
Bilgi.
Bilgi. Ama mesela gördün değil mi? Mesela sen daha önce hiçbir açılmamış servis işini görmüş müydün kardeşim?
Görmüştüm.
Nerede gördün?
Ben gördüm birader.
Nereden gördün?
Nerede gördüm? Konya'da gördüm mesela.
Konya'da gördün.
Evet.
Tamam. Ford gördün mü?
Ford görmedim.
Tamam gördün işte bak. Benim sayemde bilgi.
Master gördüm.
Tamam.
Ne gördüm ben? Master gördüm. Bir tek Master gördüm. Başka yok.
Sence de farklı değil mi? Hani insanlar aslında bu işi bilmeyenler şey sanıyor ya.
Ford daha güzel ama.
Ne onun ismi? Hazır geliyor direkt. Mesela bir araba aldığında nasıl binek araba? Direkt hazır geliyor, doğru mu?
Aynen.
Bu arabalar böyle mi peki?
Yok.
Değil. Neden? Artı bir. Artı bir, burası bir dizayn. Bunlar bir dizayn. Bunlar bir işçilik, el emeği.
Araba yapılıyor, sonradan bir daha araba yapılıyor. Ben anlamadım ki nasıl iş birader bu.
Aynen öyle. Çünkü bu arabalar Türkiye'de üretilmiyor. Yurt dışından geliyor. Ama bizim kendi servislerimiz daha güzel.
Klima. Mesela bunların böyle olduğunu bilmiyordum ben.
Değil mi? Böyle, değil mi?
Klima boruları.
Garip.
Klima borusu değil mi onlar?
Tabii. Bak ama Ford logolu mesela. Klimalar, hava geçişleri burada.
Orijinal.
Tabii. Severiz.
SFR.
SFR mesela bak. Bunlar ses yapmasın diye mi? Vesaire diye mi? Ya da bak mesela MG satmışlar.
MG satmışlar.
Bunlar büyük ihtimalle ek yerleri hava kaçırmasın, daha güzel soğusun, daha güzel ısıtsın diye. Aslında bunlar ısıtmıyor ama. Çünkü burada sıcak hava geçmez. Buradan sadece soğuk hava geçer.
Kalorifer burada.
Evet, nerede?
Kalorifer orada ama nedir onun ismi? Daha buna yapılmamış.
Yapılmamış mı?
Yani Ducato'larda, Boxer'larda mesela bizim eskilerde de burada oluyor yavru kalorifer.
Evet.
Burada böyle bir tane boru geçiyor. Yanlarından şey yapılıyor.
Ve bir de bu kenarlara, koltukların yanlarına priz girişi gelecek değil mi?
Tabii Type-C.
Aynen, sıfırlarda oluyor böyle.
SFR.
SP. <laughs>
Şey nedir onun ismi? Rack top yapsalar güzel olur aslında. Ne diyor? Düşünsene buradan ön cam şey açtığını şöyle şuraya kadar falan.
Abart biraz daha abart.
Oğlum şuraya kadar gelsin tamam yeter, abartmayayım hadi. Ama bu atkı var işte.
Zor olmaz o iş.
Burayı açsınlar tamam. Ya olur de ya, hayal gücü ya.
Bunların kablolarını sonradan mı çekiyorlar bile? Benim kafam ona takıldı.
Ne?
Bu tesisatın kablolarını sonradan mı çekiyorlar?
Tabii canım. Ha mesela arabadan o fabrika orijinalinde şu şeyler yok. Aa gerçi daha buna döşenmemiş. Yo döşenmiş mi? Koltuk sensörü dediğimiz devletimizin çıkardığı bir şey var. Bu yaklaşık 3-5 sene önce nedir ismi bir okul, anaokul çocuğu bir serviste unutuldu, şoför unuttu vesaireler oldu ya. Yani ondan sonra bu devlet buna da harekete geçti. Mesela bizim arabada da olacak koltuk sensör var yani biri oturuyorsa sensör çalıyor, devreye giriyor.
Koltuğa oturunca yani çocuğun sesini duymayan gel küfür edeceğim şimdi olmayacak.
Yani her neyse işte.
Sensörü mü görecek birader?
Yani devlet bunu böyle yapmış. Mesela koltuk sensörü var. Bizim arabada da olacak. Her koltukta sensörler var. İçinde yolcu varken oturuyorken öndeki böyle bir ekran olacak. Ya solda oluyor ya burada ya yukarıda oluyor. Ona göre şey yapıyorsun. Nedir onun ismi? Sensörü var. Kırmızı ise yeşil yanıyor falan böyle garip şeyler var.
Oğlum yer ama ha, ekrana birader baksana.
He? Değil mi?
Bilgisayar gibi.
Vallahi şey PlayStation oynanıyor mu acaba? Oynama abicim arabayla.
Tabii tabii. Bunda Spotify da birader.
Spotify ne var?
<laughs>
Şey var, MYT müzik var bunda. Şey diyor ya Baran bizim.
Android ondan mı?
Baran diyor ya Memo müzik. MYT müzik her Type-C girişi olacak şarj aleti. Sonra tavan döşemesi gelecek.
Otomatik de olsa güzel olurmuş ya.
Otomatik servisler var artık biliyor musun? Çıkıyor.
Biliyorum.
Ford'da da var. 2023'te de var, 2024'te de otomatikler.
İyi bari bunu önceden yapmışlar birader.
Bu fabrikasyon bak buraya kadar fabrikasyon.
Allah razı olsun.
Ha, fabrika yapıyor yine bir şeyler. Ama mesela ben geçen gün Reels'larda gördüm. Yurt dışında artık yani yurt dışında da bu şekilde oluyor diye biliyorum.
Bu koltuk değişecek mi peki?
Bizim mi? Bizim ön ikili olacak.
Evet, ikili olacak değil mi?
Ama sonradan olur. Belki de hiç olmaz bilmiyorum. Ama o vizeden sonra olur büyük ihtimalle. Burası VIP gibi olacak böyle vize. Bir şeyler olacak oralar. Yani VIP dediğime bakmayın yani şey. Bak MDF al onu. Oğlum düşüreceksin araya kaçıracaksın bak adamların işini uğraştıracaksın.
Nereye kaçacağım oğlum burada?
Ne bileyim oğlum oynama abi. Oynama abi Efekan.
Buranın zaten.
He?
Buranın zaten o.
Raylar var. Bu raylara da şeyler oturuyor arkadaşlar işte koltukları. Kızakları yani.
Araba güzel ya, boyu çekti.
Aa bak mesela bu sıcak olabilir kalorifer. Evet. Yo, sıcak mı oluyor? Bilmiyorum. Cahilim şu an. Ama normalde yukarıda oluyor klima. Bilmiyorum. Sensörler var. Bakalım. Artık gerçi ben geleceğim geçeceğim de sen her videoda yanıma gelemeyebilirsin, buluşamayabiliriz ama şu arabanın içi yapıldıktan sonra nasıl bir hal alacak Mehmet, merak ediyor musun?
Yani bitmiş yok mu, göremez misin?
Var ama bizim istediklerimizle bitmişler aynı değil. Hemen hemen aynı ama çok da şeyleri yok. Bağlantıları yok birbirleriyle. Bir sürü araba var arkadaşlar. Bak Sprinter'lar var orada. VIP'ler falan da var. Bakalım. Mehmet.
Oo bak bak.
Ne lan, ne yapıyorsun?
Görüyor musun?
Bardaklık mı? Oo. Mehmet bana bagajı açsana, ben bagajdan inmek istiyorum. Teşekkür ederim kardeşim. Sefere. Dur şöyle de alalım.